Acılı ailelerimiz, değerli basın, Çorlu Belediye Başkan Yardımcılarımız, sivil toplum örgütleri, görebildiğim tüm arkadaşlara buradan selam olsun. 8 Temmuz 2019 saat 17'yi 13 geçe 2018 trenimiz tabii ki tam bu mevkide takılı kaldı. Maalesef çocuklarımızı ve 24 tane toplamda sonradan kaybettiğimiz Fethiye ablamızla 25 canımızı kaybetmiş olduk. Bugün anma etkinliğindeyiz. 4. yılımızı doldurduk. O yüzden ben ailelerden söz hakkı vermek istiyorum. Zeliha'yı yanıma almak istiyorum. Zeliha Bilgin.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız. Aslında söylemek istediğim o kadar çok şey var ki ama ağzımdan çıkacak hiçbir kelime yok. Böyle hesap sormamayın, adaletsizliğin kitabının yazıldığı günlerde yine görüyorum ki bize bizden başka dost yok. Biz bir oldukça bunların, yapılanların, adaletsizliğin, katledilenlerin hesabını hep birlikte soracağım. Böyle arife gününün gecesinde vaktinizi ayırıp yanımda oldunuz. Size 4 yıl önce bu saatlerden çok az bir şeyler söylemek istiyorum. Saat 17 veya 16.49 gibi 10 dakika önce size son görüşmelerimden hiç bahsetmemiştim. Kızımla konuştum. Geliyoruz anne. Kardeşlerimle konuştuğumda görüşürüz abla. Daha konuşmayı bilemeyen Beren'im 6 aylık. O konuşsaydı o kim bilir nasıl veda edebilirdi teyzesine. Bizim için bayramlar bitti, özel günler bitti. Ama sebep olanlar hesap sorulmadığı için 4 yıldır bayramlarını, en özel günlerini o kadar güzel kutluyorlar ki. Çünkü hesap soran yok onlara. Çünkü ölen evlatlar bizimdi, onların değildi. Çünkü devlet demir yollarının, devletin kurumunda ihmalsizlikler yüzünden 25 melek uğurlandı buradan. 25 melek gitti şuradan gökyüzüne. Hayaller gitti, umutlar gitti. Doktorumuz gitti, öğretmenimiz gitti, toz pembe olan, hayalleri olan evlatlarımız gitti bir hiç uğruna. Ama 4 yılda kim hesap sordu? Hiç kimse. Yok muydu bu ülkenin hesap soracak, kendine güvenen bir hakimi? Yok muydu bu ülkenin bir cesur, bize cevap verecek, kilit isimleri karşımıza getirecek bir hakimi? Böyle bayram gecesinde en azından içimize umut serpemezler miydi, size soruyorum.
Ben buradan bu ülkenin Ulaştırma ve Altyapı Bakanı'na sesleniyorum. Adil Karaismailoğlu'na sesleniyorum. Bugün sabahtan beri Devlet Demiryolları'nın ve onun hesaplarını kontrol ediyorum Twitter'da. İyi bayramlar diliyorlar. Bize iyi bayram yok. Sen bu ülkenin Ulaştırma Bakanı olarak bugün bir taziye mesajı yayınlayamaz mıydın? Nedir sizi tedirgin eden? Senin yükümlülüğün altında olan bu devletin yollarında 25 can boşu boşuna öldü. Sizin ihmalsizlikleriniz yüzünden öldü. Nerede bu devletin Ulaştırma Bakanı? Bugün 24 kişi için tek bir kalem edemiyor. Neden edemiyor? Çünkü suçlu biliyor. O oturduğu koltuğa da hiç yakışmıyor. Onun gibiler de yakışmıyor. Benim size söyleyebileceklerim bu kadar. Çok ağzımdan hiçbir şey çıkmıyor. Her zaman adalet için size her şeyi seslenebilirdim ama evladımın can verdiği saatte, can verdiği yerde bir annenin çok da bir şeyler çıkabileceği görülmemiştir herhalde. Ben de konuşamıyorum ama böyle güzel bir günde yanımda olduğunuz için, yanımızda olduğunuz için, cennete uğurladığımız 25 canın hakkını sormak için geldiğiniz için, adalet nöbetlerinde de her zaman yanımda olduğunuz için, bugünü ve onları unutmadığınız için, insan gibi vicdanınız olduğu için hepinizi kalbinizden öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İsa Apaydın hayırlı bayramlar diliyorum. İnşallah çoluğun çocuğun yarın elini öper. Çok teşekkür ederim. Bu kadar söyleyemeyeceğim.
Ailelerimizden Hüseyin abi de buradaydı. Hüseyin abim.
Bundan 4 yıl önce oğlum trene bindiğinde baba 7 gibi bizi almaya gelirsin demişti. Ve saat 5'i 10 geçe gelen telefon bana gelmedi, kızım kurtarın diye telefonda konuşabildi. Isımlarım geldi, kayınçolarım geldi, arabayla atladık, araba içinde söylediler. Çok kötü. Yani yaşan, Allah kimseye yaşatmasın diyorum. Allah'ı sevenler inansın sadece diyorum. İnanmayanlar için ayrı bir şey demiyorum. Geldik ve oğlumuzu trenin altında gördüğüm an zaten bittim.
Aldık. Götürdük. Güzel, elimizden gelen her şeyi yaptım. Hala da yapmaya çalışıyorum. Şimdi bunun cezaları Ulaştırma Bakanı olsun, Devlet Demiryolları tüm sorumluları olsun. Yarın hepsi çocukları ellerini öpecekler. Bizim elimizi kim öpecek? Bir yakınım geldiğinde, yaşıtı olan çocuk elimi öptüğünde benim duygumu nasıl olduğunu düşünen, empati yapabilecek o sorunlar karşımıza hiçbir zaman gelmedi. Hala da gelmeye niyetleri yok. Devlet saklıyor. Neyi saklıyor ben de onu anlamıyorum. Yani koskoca devlet, Cumhurbaşkanı olsun, Başbakanı olsun, ne bileyim Ulaştırma Bakanı olsun, bir TC'de genel müdürünü yargılamaktan yoksunsa ya da bunlarla bu paraları paylaşıp bu yolları kötü yapıyorsa, bizim çocuklarımızı öldürüyorsa yazıklar olsun, hepsinin boğazında kalsın diyorum. Allah bildiği gibi yapsın. Allah'a bir de inandıkları için her gün televizyonda cumaları gösteriyorlar, cuma çıkışlarını. Böyle cumalar olmasın. Bizleri Müslümanlıktan bıraktırdılar artık. Ben yarın kurbanımı kesip 3. gün oğluma mevlüt yapmayı planlıyorum. Var mı böyle bir dünya ya? Herkes tatilinde, çocuğunun başında. Biz nerede olacağız? Ülkede tek istediğim artık yeter diyorum. Gelsin artık askeriyeden mi biri gelecek? Savcının büyüğü mü çıkacak? Anayasa Mahkemesi mi büyüyecek? Adalet Bakanlığı mı büyüyecek? Kim gelirse gelsin yeter artık. Dünyada her gün bir ölüm oluyor sebepsiz yere ya. Böyle bir şeyler olmaz. Bir yolu yapmak, altyapı diyorlar, üç katman diyor. Mıcıldar hariç bir tane Allah'ın kulu söylesin. 3 katman var mı orada ya? Bunu bilir kişi söylüyor, suçlular söylüyor. 4 sanık söylüyor. Hala bizim savcımız, hakimimiz, mahkemeye bakanlar geliyor. İlk duruşma, son duruşmamızda başladı. İki gün önce tefrik dosyasını sordum. Ya arkadaş sen 4 aydır bu mahkemeden önce neredeydin? Niye sorgulamadın? Neyi saklıyorsunuz? Yani bu ülkede bu kadar yenecek şey var da bir biz mi yiyemiyoruz, siz mi yiyeceksiniz her şeyi ya? Can gittikten sonra alın hepsi sizin olsun. Adaletin gelmesi için bir an önce tek dileğim halk inansın. Bu ülkenin masum insanları dünyalarca öldü ve ölmeye devam ediyor. Uyansın artık. Teşekkür ederim.